Bugün yargıç ve savcıların tutuklanmasına kadar, artık o noktaya kadar gelen süreçte Türkiye açık büyük bir cezaevine dönüşmüş müdür? Dönüşmüştür. Yargının ben çok yaşamadığını ve can çekiştiğini düşünüyorum. Belki tam anlamıyla ölmüştür diyemeyeceğim ama e, yargının e, binalarını yıkıp artık e, çok beğendikleri o beton, beton A V M'lere de dönüştürebilirler diye düşünüyorum. Hatta özelleştirip yargıyı oğullarının, kızlarının filan ihalelerine de açabilirler. Artık o noktaya gelmiştir yargı. Bunu büyük bir üzüntüyle ve acıyla söylüyorum. Kuvvetler ayrılığının öldüğünü, kuvvetler ayrılığının artık ayak bağı olduğunu düşünen bir yönetim anlayışı tarafından yönetiliyoruz. Tek başına bir kişinin yasamayı, yargıyı yürütmeyi, yani milletvekillerini, yargıçları ve işte bakanları yürütmeyi, hatta başbakanı atadığı bir sistemi yaşıyoruz bugün. Yargı kimsenin oyun alanı değildir. Kimse Kimse yargıyı bir kamçı gibi muhalifleri yok etmek, toplumu dizayn etmek, bir toplum mühendisliği olarak kullanmak için yargıyı bir kamçı gibi kullanamaz. Bugüne kadar yapılan, adım adım yapılan, yargıda yapılan her şeyin, her düzenlemenin inanın geriye çevrilmesi gerekir. Bugün bizim iç güvenlik yasasıyla bir susturucu gibi, toplumu susturucu gibi kullandıkları, o iç güvenlik yasasıyla sessiz kılmaya çalıştıkları bu yapıyı, bu ucube yapıyı, yolsuzluklarını örtbas ettikleri, yargı eliyle örtbas ettikleri, o e, MİT tırlarının artık rüyalarına bir kabus gibi girdiği bu sistemin e, artık değiştirilmesi lazım. Yolsuzluklarla devrim niteliğinde bir mücadele yapabilecek tam bağımsız yargının inşa edilmesi gerekiyor. TOKİ adliye saraylarında boğazladıkları yargı bir gün onları, kendi yargıları bir gün onları yargılayacaktır. Bunu inanarak söylüyorum. Gerçekten bugün ya da yarın eninde sonunda yargılanacaklar diye düşünüyorum.